Yo yo, Coderüzgar mikrofonda. Mayoz bölünme. Genetik battle başlıyor. Let's go! Mayoz başlar, hücre bölünür, kromozomlar dans eder, D N A çözülür. İkiye, dörde, dört gamet doğar. Genetic diversity, doğa bunu arar. Profaz sahnede kromozomlar line up, Homologlar match, cross over, snap snap, Metafaz check, spindle tight. Hücre bölünüyor, evrim fight. Anafaz çat, kardeş kromozomlar fly. Telofaz geliyor, yeni çekirdek high. Sitoplazma split, artık iki var. Next round begins, ikinci start yar. Mayoz başlar, hücre bölünür, kromozomlar dans eder, D N A çözülür. İkiye, dörde, dört gamet doğar. Genetic diversity, doğa bunu arar. İkinci mayoz, gametler hazırlanır. Her bir unique genetik mix yapılır. Egg and sperm ready to meet. Nature wins the game. Bio beat complete. Yo, Coderüzgar burada. Hücreler bölünüyor, mikrofona rap bu da. Genetik bilgi, flow'umuz gibi smooth. Mayoz rap, biology groove. Mayoz başlar, hücre bölünür, kromozomlar dans eder, D N A çözülür. İkiye, dörde, dört gamet doğar. Genetic diversity, doğa bunu arar.